Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Biden-Netanyahu görüşmesi. A B D Başkanı Joe Biden'ı taşıyan Air Force One uçağı İsrail'e indi. Biden'ı İsrail Başbakanı Netanyahu karşıladı. Biden ve Netanyahu şu an ortak açıklama yapıyor. Netanyahu, böyle bir savaş döneminde İsrail'i ziyaret eden ilk A B D başkanısınız. Bütün İsrail halkı adına size teşekkür ederim derken Biden, A B D'nin İsrail'in yanında yer aldığını tüm dünyanın bilmesini istiyorum ifadelerini kullandı. Netanyahu, İsrail Hamas'ı yenmek konusunda birleşmiştir. Barış ve güvenliğin bölgemizde yerleşmesi için çaba veriyoruz. Sizin gibi iyi bir dosttan başkası yok. Siz böylesi bir savaş döneminde İsrail'i ziyaret eden ilk Amerikan başkanısınız. Bütün İsrail halkı adına size teşekkür ediyorum. Bugün, yarın ve her zaman. Biden, A B D'nin İsrail'in yanında yer aldığını tüm dünyanın bilmesini isterim. Hamas'ın saldırılarında binlerce insan katledildi, birçok insan rehin alındı. Öyle korkunç şeylere sebep oldular ki bunlar akıl dışı. Amerikalılar, Amerikalılar da sizinle aynı fikirde, endişeli. İsrail kendini savunmak için ne gerekiyorsa yapabilir, bunun olmasını da temin edeceğiz. Hamas bütün Filistin halkını temsil etmiyor. Onlara acıdan başka bir şey getirmedi. Masum Filistinlilerin hayatını koruma ve kurtarma konusunda dikkatli olmalıyız. Çünkü biz Amerikalılar böyle insanlarız. İsrail halkının cesareti, kararlılığı, kahramanlığı gerçekten çarpıcı. Burada olduğum için gurur duyuyorum. Gazze'deki hastane saldırısına patlama diyen Biden, üzgünüm, hastanedeki patlamayı İsrail değil diğer taraf yapmış görünüyor. Ama çok fazla insan bundan emin değil. O yüzden çok daha fazla şey ortaya çıkarılmalı ifadelerini kullandı. A B D Savunma Bakanlığı Biden'ın sözlerine dair yaptığı açıklamada A B D Başkanı'na gösterilen veriler doğrultusunda kendisinin böyle bir cümle kurduğunu belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.